Kızlar ne yapıyorsunuz? Aa,
Anne çok hastayım.
hasta mısınız?
Evet.
Siz böyle uzanmazsınız ki. Niye böyle uzanıyorsunuz? Kızım bir şeyiniz yoktu.
Ateşim çok bu da.
Ateşin var. Abo! Senin de ateşin var. Ya siz ne yaptınız böyle kendinize? Hiçbir şeyiniz yoktu, iyiydiniz siz. Niye böyle birden hasta oldunuz?
Hamburger yedim.
Hamburger mi yedin? Ne zaman yedin ya? Onu önceden yemiştin. O değil, şimdi hastasınız, ne yapacağız?
Ben, ben, ben hamburger yemedim ve yedim.
Meyve yedin, yine de hasta oldun. Yememişsin sen, yalan söylüyorsun. Şimdi size meyve hazırlayayım da. Ay bana bir şey oluyor. Bir şey oluyor elime. Ne oluyor? Aa kızlar, elime bakın. Doktor oldum ben. Anne doktor oldu. Tam size göre bir şey. Hasta olduğunuz için doktora dönüştüm. Evet, doktor olarak ilk işim size şurup getirmek. Burada bekleyin, burada bekleyin. Burada bekleyin, sakın kıpırdamayın, hemen geliyorum. Evet, şuruplarımızı aldık, gidiyoruz. Kızlar, doktor anneniz size şurup getirdi. Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz burada? Çabuk çıkın. Çabuk buraya gel, şurup vakti. Hemen kalk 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 kalk.
Bu bir soru.
Beyaz şurup değil bu. Baksana. Mor şurup. Turuncu şurup. Kız sevdiğin şurup. Pembe şurup bunlar. Bunları içeceğiz.
Hayır.
Bana bak, bağırma. Bağırdıkça boğazın daha çok ağrır.
Hayır.
Ateşin var zaten. Bağırma.
Tamam.
Hadi şurup. Hayır hayır yok, bu şurupları içeceğiz.
Ben, ben tamam dedim.
Şu perdeleri.
Ben tamam dedim.
Aferin bak, akıllı kızlar. Doktor annelerin sözünü dinler. Ben şu perdeleri açayım da biraz içeri hava girsin ya. Ay güneş girsin. Hastalıktan ne yapacağız size bilmiyorum. Şimdi doktor olduk Allah'tan. Hı. Açayım şuraları. Ha.
Çok yapıyorum.
Güneş gelsin ya. Oh, güneş. Güneş güzeldir. Hastalıklarımızı alır.
Hayır.
Şimdi ah şurup getirmişim ama kaşık getirmemişim. Hemen kaşık getirip geliyorum. Sakın bir yere kaybolmayın. Hemen geliyorum. Şuradan hemen kaşık alalım. Geldik. Doktor anneniz size şurup verecek. Hadi gel gel gel. Hadi bakalım. Ablan nerede?
Abi saklandı.
Ya Melek, çabuk buraya gel. Bak doktorum ben. Ben hem anneyim hem doktorum. Benim sözüm dinlenecek. Çabuk buraya gel. Koş koş buraya gel. Kaçma. Çabuk çabuk içeri. Hadi hadi hadi. Şurup içip uzanmanız lazım. Daha dinlenmeniz lazım. Hadi gel hemen içelim. Evet, önce kim içiyor?
Ben de.
Aferin sana. Doktor annenin sözünü dinleyeceksin işte böyle. Aferin sana. Sıra Melek'te, gel bakalım. Evet, aç bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Yut.
Yuttun mu? Yuttun mu? Aferin sana. Şimdi hemen koltuklara uzanıyoruz. Çünkü başınıza bez getirmem gerekiyor. Ateşiniz var. Çabuk. Koş koş koş. Uzan beni bekle. Aferin. Evet. Şimdi de bez getirdim. Buraya gel. Buraya gel. Gel benim kızım. Bak sen ne kadar akıllı bir hastasın. Çok akıllı bir hastasın. Bak hiç sesi çıkmıyor. Şöyle biraz koyalım da başına. Ha. İyi mi?
İyi.
Soğuk mu? Ben şu ablanı bulup geliyorum. Sen burada uzan bekle beni. Melek hemen buraya gel. Bak. Doktor annenin sözünü dinlemezsen şimdi gerçekten doktora gideriz. Bir, iki, üç. Haydi Melek. Koş. Çabuk gel. Yoksa kızacağım ha. Ne? Geç bakayım. Bir de sinirleniyor. Hem hasta hem sinirli. Hem hasta hem sinirli. Uzan bakayım şöyle. Aa, benim sözüm dinlenecek. Ne demiştim? Uzan. Aferin sana. Aferin. Daha size sağlıklı meyveler getirmem gerekiyor. Nasıl unuttum? İyileşmenin en önemli şeyi sağlıklı meyve. Hemen getiriyorum. Beni bekleyin. Oh, mis gibi muzlar, mis gibi muzlar. Sağlıklı sağlıklı. Melek ne yapıyorsun? Bez de yüzünü yıkamışsın ya. Al bakalım muzunu. Hadi hadi hadi. Muzunu ye de iyileş hadi. Hadi kızım. Sağlıklı sağlıklı yiyin yiyin. Çabuk yiyin çabuk. Aç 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 aç. Evet şimdi nasıl hissediyoruz? Isır ısır ısır ısır. Hemen hemen bir tane daha bir tane daha bir tane daha bir tane daha. Isır ısır ısır ısır. Kocaman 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 ısır. Kocaman kocaman ısırın. Nasıl hissediyoruz şimdi? Söyleyin bakalım. Hala iyi değil misiniz? Ne yapacağız? Ağzına bak, yesene, ağzında dop dolu duruyor. Hadi anneciğim hemen ye hemen. İyi değil misiniz hala? Aa, neyse yeni muz yediniz. Dur bakayım belki işe yarar birazdan. Ye ye ye. Çabuk ye çabuk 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 çabuk. Çok koca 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 kocaman ye. Hah. Evet. Muzlar bitti. Şimdi bir daha bez getireceğim çünkü bez sıcacık olmuş ateşinizden dolayı. Ben bunu soğutup getiriyorum. Beni bekleyin. İşte getirdim. Kızlar. Kızlar. Bez getirdim. Kızlar. Kayla. Ne oldu? Melek. Aa, ay yanıyorsunuz. Yok. Yok bunun böyle çaresi olmayacak. Şurup verdim. Meyve verdim. Bez koydum. Soğuk. Kompres yaptım ama işe yaramadı. Bence size iğne lazım. Hastaneye gitmemiz gerekiyor. Ah, elime yine bir şeyler oluyor. Elim. Aa, ben geri anne oldum. Doktor, doktor anne gitti. Anne oldum çünkü işe yaramadı ben ne yaptıysam. Mecbur doktora gitmemiz gerekiyor. Hadi hemen hazırlanalım.
Anne.
Ceketleri alalım hadi.
Anne.
Evet hazırlandık biz arkadaşlar. Hastaneye gidiyoruz. Kızlar için, Melek ve Kayla için yorumlara geçmiş olsun yazarsanız çok seviniriz.
Yorum yapmayı Unutmayın.
Yorum atmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.